Şu anda astrolojiye inanan ortalama bir kişinin konumu kendisinin önemli bir birey olduğu, en azından kendisi için, o önemli gezegende, dünyada yaşadığı, insanlık için önemli ve astroloji aracılığıyla kaderini keşfedebileceği ve ne yapması gerektiğini bilebileceği şeklindedir. Bu yorumu yaparken gerçek ezoterik bilgiye sahip olan az sayıdaki astrologdan bahsetmiyorum. Onlar gerçekten de sayıca azdır ve şu anda sadece bir avuç astrolog çalışmaktadır. Modern araştırmacı doğduğu anda Güneş'in kendisini bulduğu burçtan gelen tüm enerjilerin kendisine etki ettiğine ve kendisinden geçtiğine inanmaktan hoşlanır. Kendisini aynı zamanda burcundaki evleri yöneten çeşitli gezegenlerin güçlerine duyarlı olarak görür ve yaşam eğilimlerinin ve koşullarının bu şekilde belirlendiğine inanır. Bu da ona kendisini izole bir öneme sahip bir faktör olarak hissettirir. Modern yorumlar yükselen burcun önemini vurgulamakta başarısızdır ve bunun nedeni çok az kişinin henüz ruh olarak işlev görmeye hazır olmasıdır. Diğer takım yıldızlardan veya birçok gizli gezegenden gezegenimize her zaman etki eden enerjiler için çok az pay ayrılmıştır. Kadim bilgelik bunlardan güneş sistemimizde yaklaşık 70 tane olduğunu belirtmektedir.
Nasıl güzel hizaladı. Bir şey verdi böyle bireysel önemimize yönelik de Batı bunu bayağı inşa ediyor şu anda. Hayat hedefin işte şu bu, topluluk için çalışmak diye bir şey yok. Sen kendi hedeflerin, kendi paran, kendi huzurun, kendi partnerin, kendi şuyun, kendi buyun. Yani kendinle ilgili oluşturduğun dünyanın içinde sana hizmet edecek olan meditasyon paketleri, astroloji paketleri, işte hedefin ne, amacın ne, ne yapacaksınla ilgili birçok şeyi vererek aslında bizi kendimiz için almaya, kendin içinde alınca zaten karanlık hale geliyorsun. Dolayısıyla etrafındaki realiteyi hissedemiyorsun. Dolayısıyla o realite kopukluğu içinde kendin için almaya devam ettikçe kendi hedefini anlatmaya başlıyor ve güzel bir argüman var burada. Yani çok az insan ruh olarak, evet, henüz çok az kişinin henüz ruh olarak işlev görmeye hazır olmasıdır. Evet, bu diyor ki arkadaşlar 3. inisiyasyonunu al gel. Çünkü biliyoruz ki ruhun durduğu yer yüksek mental bedende. Ve bu da tamamen yükselen burçta. Burada aslında bir kişi bir gezegeni hissedebilir. Bir gezegeni başının tepesinde görebilir. Şeylerin içinde gezegenin kişilik üzerindeki titreşimlerini fark edebilir. Gezegenlerin Ne yaptığını, neleri aktardığını, neleri yansıttığına dair fikri olabilir. Bazı gezegenlerin olayların örüntülerinin içindeki renklendirmesi ya da o büyük dokunan kumaşın içinde evet ya burada şunun etkisi var gibi hissediyor olabilir. Buradaki konu aslında söylediği şey kişinin bununla özdeşleşmesi, kendisini değerli hissetmesi ve daha büyük bütünün içinde o bütünü parçalara ayırıp kendisini tanımlaması, kendi şuyum, kendi buyum, kendi şuyum gibi bir yere getiriyor olması aslında buradaki konu. Kendini bil lafı önemli bir konu ama kendini inşa etmen gereken yer yukarıda söylediğimiz gibi decentralization, yani kendinin dışına çıkabiliyor olmak ve öyle ya da böyle ölmek gerekiyor. Eğer ruh olarak işlev görmek istiyorsak, aklını sevmek istiyorsan, kendini sevmek istiyorsan ruh olarak işlev göremiyoruz. Bu kadar. Gerisi bize bağlı. Güneş sistemindeki gizli gezegen konusu gerçekten ilginç bir konu. Yani çünkü neden gizli? Bu da ancak zincirlerle açıklanabiliyor. Dördüncü turdayız. Dördüncü turda yaşam, şu anda bizle birlikte fiziksel dünyada fiziksel olarak görebildiğimiz gezegen sayısı belli. Eterik gezegenler var, daha fiziksele inmedi. Astral gezegenler var, daha eteriğe inmedi. Biz şu an fizikseldeyiz. Bizim fizikselliğimiz etere gidecek ya da astrale doğru gidecek. Ama onlar da orada fonksiyon görmeye devam ediyor. Çünkü gerçeklik sadece fizikselin içinde olmak değil. Fiziksel beden olmamış astral alem var. Eterik dünya var. Dolayısıyla biz gerçekliği sadece burada değil, farklı tesirlerin, çünkü her beden iç içe geçmiş durumda. O yüzden güneş sisteminin içinde dolaşacak hale geldiğimizde belki böyle gezegenleri fark edebiliriz. Ama bu zapın doğasına giriyor. Yani zap yapabilenler birazcık buralarda dolaşabiliyor. Çünkü birazcık yani orada ölü ölü şeyler de bulunabiliyor. Ölü varlıklar, ölü gezegenler ya da ölü ölü büyük varlıklar. Onların yaydığı sıkıntılı şeyler var. Mesela bugün bir konuşuyoruz ara ara. Bir kedi ölüsü mesela. Herkes koklamıştır bir hayvan ölüsünün ne kadar kötü koktuğunu. Bilirsiniz ölen bir şey fiziksel dünyada böyle kokuyor. Ama bundan 3 ay sonra o koku gidiyor. Çünkü parçalanıyor. Mavi işini yapıyor. Geliyor eterik varlıklar, astral şeyler parçalıyor, dağılıyor, gidiyor. Form ölüyor. Bu dünyada 3 ay sürüyor. Düşünün mesela bu onun kişiliğinin bir bölümü. Fiziksel beden almamış ama ölü bir bedenin parçalanması ve etrafa yaydığı koku. Kolay bir konu değil dolaşıp bazı şeyleri görüyor olmak ama bazı insanlar bunu buluyor. Hassas burnu olanlar dolaşırken burada bir şeyler var diyor. Bu DB'nin önemli noktalarından bir tanesi.